Aslında baktığımız zaman gerek Türkiye'de gerek dünyada kadınlar iş alanının her alanında varlar, istihdamda varlar. Bu oranlar ülkeden ülkeye değişiyor. Sayıları bazen fazla bazen az ama neticede varız. Ee, ve fakat bir kadın diyelim ki işe girdi. Çalıştı, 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 terfi almak istiyor ya da o sistemin en tepesine çıkmak istiyor, müdür olmak istiyor diyelim ki. Ee, aslında bakıldığı zaman bunun önünde hiçbir engel yok gibi gözüküyor. Hakikaten de yok. Cam tavan dediğimiz aslında o. Yani onun arkasını görüyor. Çıkmasında da hiçbir engel yok gibi bir tabloyla karşı karşıya kalıyor ve fakat istediği koltuğa oturamıyor. Cam tavan sendromunu ben aslında böyle açıklayabilirim. Peki bu neden böyle oluyor tabii diye de düşünebiliriz. Bunun da sebebi aslında sistemden kaynaklı. Sistem dediğimizde işte dünyada, Türkiye'de erkek egemen sistem, patriarka dediğimiz kadınların iş hayatında çalışıp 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 cam tavana toslayıp o e, nasıl diyelim dağın tepesine istedikleri işte pozisyondaki o koltuğa erişememesi, bu şekilde açıklayabiliriz. Her alanda olduğu gibi e, medyada da tabii ki kadın erkek çalışanlar arasında bir eşitsizlik var. Ama şunu söyleyebilirim. E, cam tavan sendromu sebebiyle her ne kadar medyada çalışan kadın sayısı az olmasa da kadınlar sonrasında hem istedikleri gibi ya da olması gerektiği gibi diyelim e, pozisyonlarda kendilerini işte bulamıyorlar. E, burada tabii şöyle bir şey, yani hem medyada çalışan kadın erkek e, sayısında bir eşitsizlik olmakla beraber bence önemli şeylerden biri de aslında maaşlardaki eşitsizlik. Yani siz bir erkekle aynı pozisyonda bir medya kuruluşunda çalışıyor olabilirsiniz. Medya kuruluşu ya da herhangi başka bir şirket de olabilir bu. Ama biz bunu bugün biliyoruz ki aslında kadınların aldığı maaşlar çoğunlukla erkeklerden çok daha düşük. O yüzden bu gelirde de bir eşitsizlik var. E, o yüzden cam tavan sendromu dediğimiz aslında e, birçok alanı etkileyen, yani hem kadınların pozisyon, e, şey, yönetici pozisyonlarında olmalarının ne yazık ki önündeki e, engellerin oluşturduğu bir bütüne verilen bir isim. Ama aynı zamanda iş hayatında kadınlar çalıştıkları zaman erkeklerle de ne yazık ki aynı şekilde maaş alamadıklarını biz görüyoruz. Ama tabii ki de bu sendromu aşmak imkansız değil ve fakat aşmak için siyasi bir e, irade gerekiyor. Sivil toplumun bir çaba göstermesi lazım, iş dünyasının göstermesi lazım ama aynı zamanda aslında hükümetin, hükümetlerin dünyanın her yerinde bu sendromu aşmak için de e, politikalar üretmesi lazım.